Sevgili dostlarım, şimdi size bir soru soracağım. Lütfen kendinizi bir dinleyin ve bu sorulara cevabınız ne bir gözden geçirin. 1. Çok su içme ihtiyacınız var mı? Çok su içip çok idrara kalkıyor musunuz? Özellikle geceleri. Böyle vücudunuzdaki yaralar geç iyileşiyor mu? Çok ağız kuruluğu hissediyor musunuz? Özellikle yemeklerden sonra böyle bir halsizlik, yorgunluk bastırıyor mu? Ailenizde diyabet hastalığı var mı? Kilonuz son günlerde hızlıca mı artıyor? Eğer bu soruların %50'sine evet diyorsanız lütfen bu videomuzu dikkatle izlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü bu videomuzda dikkatlerinizi diyabet üzerine çekmek istiyorum. Yani namı diğer şeker hastalığı. Adı böyle çok tatlı şeker hastalığı ama ne yazık ki kendisi şeker gibi bir hastalık değil. İnsan yaşam kalitesini oldukça etkileyen kronik bir hastalık. Bu videomuzda diyabet hastalığını hadi hep birlikte bir gözden geçirelim. Şeker hastalığı nedir? Kimler risk altındadır? Bu şeker hastalığı hakkında farkındalığımızı yükseltmek için bilgilenmeye hazırsanız eğer sizi videomuza bekliyoruz. Ne yapıyorsunuz? YouTube'umuza abone oluyorsunuz ve bizlere yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Diyabet hastalığı yani namı diğer halk arasında şeker hastalığı diye bildiğimiz ama kendisi şeker gibi olmayan hastalıkta ne oluyor? Aslında buradaki temel mekanizma şu. Bizim vücudumuzda pankreas dediğimiz organımızdan salgılanan insülin dediğimiz bir hormonumuz var. Bu hormondaki problemlerden kaynaklanan bir hastalıktır. Şeker hastalığı ailesi diyelim. Şeker hastalığı genel olarak ikiye ayrılır. Tip 1 diyabet ve tip 2 diyabet olarak. Tip 1 diyabet vücudun kendi yaptığı bir hastalıktır. Tip 2 diyabet ise genetik geçişli bir hastalıktır. Tip 1 diyabet dediğimiz hastalık daha çok çocuk yaşlarda, genç yaşlarda ortaya çıkar. Tip 2 diyabet ise daha ileri yaşlarda ortaya çıkar. Tip 1 diyabette vücuttaki pankreastaki insülin salgılayan hücrelerin bozulması sonucunda vücutta ciddi insülin eksikliği olur ve bunu kişi doktorunun kontrolünde iğne yaparak insülini vücuduna verir.
Tip 2 diyabette ise vücutta insülin vardır ama hücre ile insülin arasındaki sinyal bozulduğu için kan şekeri seviyeleri yüksek gider. Tip 2 diyabet daha çok genetik geçişli, yani ailesinde diyabet olan, kilo problemi olan, mesela eğer bir anneyseniz çocuğunuz 4,5-5 kilonun üzerinde doğduysa, örnek veriyorum, bunlar da risk oranları daha yüksektir. Tip 1 diyabet ise daha çok pankreastaki beta hücrelerinin bozulmasıyla ortaya çıkan ve vücudun artık insülin salgılayamadığı durumlarda otoimmün dediğimiz, yani vücudun kendi yaptığı bir hastalıktır. Burada bunun iki diyabetin ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Mesela geçen yıllarda bir hastamız gelmişti. Tip 1 diyabetli hasta ve insülin kullanıyor. Bu arada ailede tip 2 diyabet yoğunluğu var. Annesi şunu söylemişti bana, ya biz de doktor hanım tip 2, yani bizde diyabet genetik, hepimiz diyabet hastalıyız ama ne yazık ki bu yavrum insülin kullanıyor şeklinde söyledi. Şimdi bu hastada ortaya çıkan diyabet 14 yaşında ortaya çıkmış. Ani çok yüksek kan şekeriyle birlikte hastaneye gitmişler ve hastaneye gittiklerinde hastanın kan şekeri çok yüksekmiş. Yapılan testlerde vücudundaki bu beta hücrelerine karşı antikor bulunmuş ve vücudundaki beta hücre seviyesinin çok düşük olduğu, insülinin çok azaldığı ortaya çıktığı için bu hasta ömür boyu insülin tedavisi kullanmak durumunda. Tip 2 diyabet hastaları ise daha çok 40'lı yaşlardan sonra ortaya çıkan, kilo ile birlikteliği olan, bunlar daha çok hap tedavisiyle kontrol altına alınabilen, yaşam tarzını değiştirmesiyle kilo vererek, ya hayat tarzını değiştirerek, yani daha hareketli bir hayat sağlayarak daha iyi şeker kontrolü yapabilecek hastalardır. Gerek tip 1 diyabet, gerek tip 2 diyabet, her iki diyabette de sonuçta önemli olan hastanın doğru beslenme alışkanlıklarını kazanması, hayat tarzını düzenlemesi ve ılımlı kan şekeri seviyelerinin sağlanması bu hastaların sağlıklı bir hayat sürmelerini sağlar. Ama eğer hastalar buna dikkat etmezlerse, sonraki videomda daha detaylı anlatacağım. Diyabetle ilgili komplikasyon yaşayabilirler. Bu da yaşam kalitelerini düşürebilir hastalarda. O nedenle bir kere tip 1 diyabet ve tip 2 diyabetin ayrımının farkında olmamız lazım ve buna göre de doktorumuzun söylediği şekilde diyabet tedavisini çok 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 önemsememiz gerekiyor dostlarım. Ne yazık ki bütün dünyada, özellikle Avrupa'da tip 2 diyabet dediğimiz kiloya bağlı diyabet oranları yıllar içerisinde hafif hafif azalsa da bizim ülkemizde ne yazık ki giderek artıyor. Çünkü tip 2 diyabet özellikle kiloyla çok alakalı ve yanlış beslenmeyle çok alakalı. Yaşam tarzımızı değiştirdiğimizde tip 2 diyabeti daha iyi kontrol altına alabiliyoruz ve hatta burada biz Klinikte çok ciddi dramatik kilo kayıplarıyla bu hastalıkların tamamen iyileştiğini de görüyoruz. Mesela geçenlerde 20 yıllık bir tip 2 diyabet hastamız vardı. Serpil Hanım, hatta onunla bir video da çekmiştik. Bu hasta geldiğinde yaklaşık 35 kilo kilo fazlası vardı. 18 yıllık bir diyabette insülin kullanıyordu. Kan şekeri profili çok çok kötüydü. Hasta bu 35 kiloyu verip doğru beslenme alışkanlıklarını kazandığında, kulakları çınlasın Serpil Hanım'ın da, insülini bırakmıştık. Sadece bir tane diyabet hapıyla ve bir tansiyon hapıyla bütün metabolizmasını kontrol altına almayı başarmıştık. Yani tip 2 diyabet teşhisi koyuldu. Bu benim kaderim. İşte her gün illa haplarımı kullanacağım, iğnelerimi vuracağım gibi bir şey söz konusu değil. Bu hastalıkların temel tedavisi aslında yaşam tarzınızı değiştirmek, doğru beslenme alışkanlıklarını kazanmak, doğru hareket düzeninizi oluşturduğunuzda aslında hastalığın %70-80'ini kontrol altına alabiliyoruz. Demek ki neymiş? Diyabet bile olsa bu benim alın yazım demeyeceksiniz. Tip 1 diyabet mi, tip 2 diyabet mi, bunun ayrımını doktorunuz yapacak ve size tip 2 diyabetle ilgili ya da tip 1 diyabetle ilgili ilaç tedavilerini verdiğinde mutlaka bu tedavileri çok doğru bir şekilde kullanmanız gerekiyor. İşte aç karnına alacağınız haplar, tok karnına alacağınız haplar oluyor. Bunlara çok özen göstereceksiniz. Bu arada yaşam tarzınızı mutlaka düzelteceksiniz. Eğer beraberinde kilo probleminiz varsa kiloyu verdiğinizde diyabetin seyri inanılmaz iyileşiyor. Hatta o haplara bağımlı hale de gelmiyorsunuz. Hapları bile bırakabiliyorsunuz. O nedenle kilo gerçekten çok çok önemli. Siz siz olun. Her ne olursa olsun kendi bedeninize iyi bakmak için, tip 2 diyabet olmamak için alabileceğiniz önlemler var. Daha sonraki videolarımda bunu daha detaylı sizlere anlatacağım. Ama bu videoda diyabet konusunda farkındalığımızı arttırmak için kendinize ne dedik? Dönün bir sorun. Çok su içip çok idrara çıkıyor musunuz? Vücudunuzdaki enfeksiyonlar geç iyileşiyor mu? Yemeklerden sonra bir halsizlik çöküyor mu? Bununla birlikte eğer kadınsanız, doğum yaptıysanız 4,5-5 kilonun üzerinde çocuk doğurma öykünüz var mı? Ailenizde kilo problemi, diyabet olan var mı? Eğer bunlara evet diyorsanız, stresli bir ortamda yaşıyorsanız, yediklerinize içtiklerinize de dikkat etmiyorsanız ve son günlerde çok hızlı kilo artışınız varsa aman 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 diyabetten şüphelenin ve bir an önce doktorunuza giderek kan şekeri durumlarınıza bir baktırmanızı tavsiye ederiz. Tip 1 diyabet biraz gürültülü başlar. Tip 2 diyabetin ortaya çıkışı daha yavaştır.
Tip 1 diyabette bu pankreastaki beta hücrelerindeki sorun çok hızlı olduğu için kan şekerleri çok hızlı yükselir bu hastalarda. Ve bu hastaların genellikle hastaneye başvuruları sırasında kan şekerleri 500'ün üzerinde olur. Ateşleri olur. Çok ciddi, hatta bazı hastalar komaya bile girebilir. Bu şekilde hastaneye başvurabilir tip 1 diyabet hastaları. Tip 2 diyabet hastaları daha yavaştır. Hasta pek farkında olmaz. Bir check-up sırasında hastaneye başvurduğunda yapılan kan testlerinde kan şekerlerinin yüksekliği görülebilir. Genellikle tip 2 diyabet hastalarında açlık kan şekeri 126'nın üzerinde ise iki ölçümde bunu diyabet hastalığı diyoruz. Tip 2 diyabetli hastalar genellikle check-up sırasında ortaya çıkar. Tip 2 diyabetli hastalar birazcık daha uzun seyirlidir. Yani tip 2 diyabet teşhisi koyulduğunda belki bu 1 yıl önce, 2 yıl önce başlamış olabilir. Tip 1 diyabet tabii çok gürültülü ortaya çıktığı için o biraz daha hızlı başlangıçlıdır. O nedenle ikisinin ayrımının iyi yapılıp takiplerinin bu şekilde iyi yapılması gerekir. Bununla birlikte diyabet teşhisi koyulduğu zaman insanlar genellikle bir korkarlar ve derler ki ben şimdi şeker hastasıyım, artık hayatım çok kısıtlandı, elimi ayağımı dünyadan çekeyim gibi düşünürler. Hayır, hiç böyle düşünmeyin. Bugün diyabetli bir hastanın yeme şekli ve yaşam tarzı aslında diyabetsiz hastaların, yani hepimizin yaşam tarzı olması gerekiyor. Daha sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazanmak, sürdürülebilir bir beslenme alışkanlıkları kazanmak mümkün. Bunu da videolarımızda, yazdığım kitaplarımda hep sizlerin yanınızdayım. Aman aman sakın moralinizi bozmayın. Dediğim gibi kendinize bir bakın. Tip 1 diyabet, tip 2 diyabet. Eğer bunun tanısı koyulmuş bir hastalığınız varsa biraz farkındalığınız yüksek olsun. Doktorunuzu çok iyi dinleyin. Çünkü diyabet kontrol altına alınabilir bir hastalık. Özellikle tip 2 diyabet iyileşebilir bir hastalık. Sakın moralinizi bozmayın. O nedenle farkındalığınızı arttırmak için diyabet konusuna bir giriş yapalım dedik. Neymiş? Diyabet nedir? Kimlerde görülür? Nasıl bir hastalıkmış? Bunları öğrendik mi? Tip 1 dedik, tip 2 dedik. Tip 1 daha çok gençlerde, tip 2 daha çok orta yaştan sonra ortaya çıkar dedik. Tip 1 hastaları zayıftır genellikle. Tip 2'lerde genellikle kilo problemi olur. Tip 2 genetiktir. Tip 1 vücut kendi yapar. Tip 1 daha gürültülü ortaya çıkar. Tip 2 daha yavaş seyirli ortaya çıkar. Tip 2'de kurtulma şansımız var. Fazla kiloya bağlı tip 2 diyabetse özellikle bunu tamamen iyileşebilir. Sakın moralinizi bozmayın. Diyabet nedir diye bir dosyayı açalım dedik. Bu videomuzda diyabet hastalığını mercek altına aldık. Efendim gelecek videolarımızda da tip 2 diyabete özellikle eğilmek istiyorum. Çünkü bu iyileşebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık.
Bir sonraki videoda komplikasyonları konuşalım. Bir sonraki videoda da tedavi şekillerini konuşalım. Ne dersiniz? O zaman YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Hepinizin yuvasına sağlık olsun.